Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Panda ile birlikte Roblox'ta Troll Kulesi'nde saklambaç oynuyoruz. Ve bugün Kule Tower'da arkadaşlar, Kule Troll Tower'da saklambaç oynamaya çalışacağız. Ve şekil değiştirerek saklambaç oynayacağız. Ee, amacımız şu, o birdeki şekillere dönüşüyoruz ve bizi yakalamaya çalışıyorlar. Dostum ne diyorsun? Aynen, ve bu şekilde oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Prolar kazanır. O zaman prolar oyuna girdi. Hadi bakalım. You are hider dedi. Saklanıyorum arkadaşlar. Biz saklananız ve değişik şekillere dönüşebiliyoruz. Mesela Morph'ta bir çivi. Olamaz. <laughs> Burada durup bu şekilde çivi olabilirim arkadaşlar. Burada <laughs> böyle obi kulesi olabilirim. Arkadakiler serbest kalacaklar. Birazdan ne zaman bilmiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yukarı çıkmamız lazım. Onlar arkadan her an gelebilirler. Çabuk çabuk. <laughs> Çabuk, on iki tane saklanan var şu anda. Göre, görünmez. Aa geldi ya, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Aa bana aşağı düştü galiba. Ben gidiyorum arkadaşlar, ben gidiyorum. Hemen buradan başka bir şeye dönüşmem gerekiyor. Adam akıllı. Nereden çıkacağız? Nereden çıkacağız? Aa bana burada mı? Burada burada. Bir dakika, nereye gittiniz aga? Dostum çabuk yukarı. Aa, aa, aa geliyorum. Be, bir şeye dönüşmem lazım. Burada bir şeye dönüşmem gerekiyor arkadaşlar. Neye dönüşsem acaba bilmiyorum. Bana şu an en yukarıya doğru kaçtılar. Aha. Ah, şuradaki baza bak, şuradaki baza bak. <laughs> Şöyle durabilirim. Arkadaşlar biraz yamuk duruyorum, tamam. Aa bence benim üstümden atlayıp geçerler ha. Ben buldum yerimi. Dostum ben biraz daha yukarıdayım. Ben do... Aa üstümden geçti ha diyor, o oyuncuymuş. Aa geliyorlar panda, vallahi geliyorlar panda, vallahi geliyorlar. Arkadaşlar hiç kıpırdamayacağım arkadaşlar. Böyle duracağım arkadaşlar, hiç kıpırdamayacağım. Bence anlamayacaklar arkadaşlar. Dostum riske giriyor. <laughs> Arkadaşlar saklandım şuradayım. Bakın tam ortadayım. Bakalım gerçekten de görebilecekler mi yoksa görmeyecekler mi çok merak ediyorum. Ve geldi, ateş etti. Buraya mı ateş etti? Buraya bir yere ateş etti ve aşağı düştü. Şu arkadaki çocuk saklanan arkadaşlar. Spider-Man'le tam o da geçti. <laughs> Buraya doğru bakıyor. Abi üç tane üç e, şurada iki tane var. Burada üç tane var. Abi bunlar çok noob. Gerçek söylüyorum, çok nooblarmış. Dostum bunlar harbiden noob galiba. Adamlar daha yukarı çıkamadılar arkadaşlar. Aa geldi. Vallahi geldi. Arkadaşlar inşallah anlamamıştır. Bekliyorum. Hayır hayır lütfen, iki kişi birden geldiler hem de. Zıplayarak geç oradan lütfen. <laughs> O aşağı sıkıyor, aşağı sıkıyor. Beni daha fark etmedi. Beni fark etmedi. Dostum harbiden mi? Aynen, daha bizi fark etmediler. yedi tane saklanan var. Aga adam burada daha anlamadı beni. Çok iyi, buradayım şu anda. Hadi lütfen yakalanmayayım. Adam buradan bozukayla oralara sıkıyor arkadaşlar. Hadi kankam. Haydi kankam. Oha benim üstümden <laughs> Buldu. Buldu buldu buldu, kaçıyor. Kaçıyor. Dostum ben dedim sana bunu diye. Aa aşağı düştüm. Olamaz, adamın önüne düştüm. Adamın önüne düştüm. Adamın önüne düştüm. Arkadaşlar bir şey dönüşmem lazım. Acil burada kaldım. Bir dakika var lütfen. Lütfen bir dakika var. Vallahi hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Dostum sen patates oldun. Adam buraya sıkıyor zaten. Adam buraya sıkıyor. Beni gördü arkadaşlar. Beni gördü. Kanka. Kanka gelme. <laughs> Hayır. <laughs> Arkadaşlar patladım galiba. Arkadaşlar parkur olarak zıplıyorum. Her yerden geliyorlar. Dostum Noob oldun noob. Hayır. Aha buraya geçersek belki kurtarırız arkadaşlar. Oha hepsi burada. Bir tek ben mi kaldım? beş kişi var arkadaşlar. beş kişiden biri benim. Abi bu da soyun. Adam arkadan gel. Allah ablanın önüne çıktı. Pardon abla. Ya anne çıkmaz sokağa girdik ya. Abi ya çıkmaz sokağa girdik ya. Patlatın beni rahatlayın ya. Patlatın da rahatlayın ya. Patlatın da rahatlayın ya. Aga nasıl bir labirentmiş burası. Oha kurtuldum abi. Adamın önüne çıktı. Kurtuldum diyor. Adamın önüne çıktım. Çok az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Lütfen.
Dostum beş saniye kaldı.
Arkadaşlar beş saniye kaldı. Oha da vallahi başardık galiba. iki, bir, sıfır. <laughs> Kazandım mı? Oh no, hayır. Ya galiba kazanamadım ya.
Dostum komedi diye.
O zaman parkurun en yukarısına çıkmak çok mantıklı. Parkurun en yukarısına çıkmak aşırı mantıklı. Tamam şimdi haritada burayı oyluyorlar. O zaman biz de burayı oylayalım bakalım. Burası bir daha mı iyi bir yer bilmiyorum arkadaşlar. Abi adamlar burayı seçiyorsa biz de burayı seçelim.
Hep bunlar burayı seçiyor.
Bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Shrink var sol tarafta. otuz beş Robux'a bir round'una. Shrink alalım mı? Haydır. Arkadaşlar burada video beğenirseniz belki ben küçülürüm. Ne diyorsunuz?
Evet videoyu like atarsanız bu heronpuppy küçücük olur.
Bakalım arkadaşlar. Bir like atın bakalım küçülecek miyim? E hadi bakalım. Ben yukarı doğru çıkarken atılan like'lar sayesinde heronpuppy küçücük kalacak mı acaba?
Bence kalmayacak.
Bence sakla, e, küçücük kalacağım. Ya. <laughs> Ya. <laughs> Hayır. Hayır. Aşağı düştüm nene. Allah. Aha, go back diye bir şey varmış arkadaşlar. Go back on dört Robux yukarıya doğru. Arkadan geliyorlar. Tam bir tane orada. Hemen yukarı doğru.
Dostum düştün mü?
Evet. Abi bununla şu görünmezlik köprüsü çok sevmedim. Gıcık edici bir köprü ya. Aga buradan değil, gelin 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 gelin.
Ben gene kazanacağım.
Propanda iş başında harbiden boyunlarda on numara oynuyor. Propanda nereden?
Dostum kaybolduk he. Patates olduk.
Aga nereden gideceğiz? Eee beyler nereden? <laughs> Burada kaldık. Adamlar geliyor. Tamam şuradan şuradan. Tamam videoyu beğendilerse e, küçücük olacaktım ama like'lar geliyor galiba. Evet like'lar geliyorsa teşekkür ederim arkadaşlar. Aa harbiden aynı yere geri geldik. Arkadaşlar attığınız like'lar sayesinde küçücük kaldım. Ben yolu buldum.
Dostum vallahi be.
Aga bu sefer yukarı çıkamıyoruz. Ay. Aha vallahi küçük olduğum için yukarı çıkamıyorum. Küçük olduğumdan yukarı çıkamıyorum şimdi de. Burada bir şeye dönüşmem lazım. Minnacık kaldım. Ya arkadaşlar niye like attınız?
Like'lar sayesinde adam minnacık oldu çıkamıyor.
Abi hepimiz burada kaldık. Şekle dönüşmemiz lazım. Ne yapıyoruz? Bir saattir dönüyoruz duruyoruz burada. <laughs> Bir saattir burada dönüp duruyoruz arkadaşlar. Tekrardan büyümem lazım. Tekrardan büyümem lazım. Bir şeye dönüşüp ancak öyle gidebilirim. Harbi diyorum kaybolduk ya. Aga nereden çıkacağız? Çıkacak yolu buldum da ben çıkamadım oradan. Evet buradan buradan. Buradan da değil. <laughs> <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, adam geliyor, adam geliyor. O Allah, aşağı düştüm. Bari şuraya bir yere saklanayım ben. Tek yapabileceğim şey bu. Ben şuraya bir yere saklanayım arkadaşlar. Çivi olup saklanıyorum arkadaşlar. Çivi olup minik bir çiviyim arkadaşlar. Bana sıkacak mı bakalım. Minik bir çiviyim. Aradayım arkadaşlar. Beni görmüyorlar. <laughs> Arada bekliyorum şu anda.
Dostum görmezlerse var ya komedi.
E sen de benim yanımdasın şu anda. Pandayı bile görmüyorlar. Aha ha. Yan yana çivi olalım. Gelin gelin gelin. Üç tane çivi olalım. Aha kız. Aha, panda yakalıyor. Panda yakaladı. Panda yakaladı. Panda yakaladı. Olamaz. Bana mı ateş ediyor? Panda yakaladılar arkadaşlar. Hayır. Hayır. Yakalandık.
Dostum böyle olunca beni de.
Hadi gel hemen hepsini yakalayalım şimdi. Sıkın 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 merdivenlere. Bazısı tuzak oluyor. Yukarıdakileri bulmaya çalışalım. Bakalım yukarıda kim var. otuz saniye var aga. Saniye çok hızlı gidiyor. Arkadaşlar bura labirentinin içinde bir sürü oyuncu olduğu için hepsini patates edeceğim şimdi, izleyin. Geliyorum, bekle bekle bekle. Geldim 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 kanka geldim. Kanka bazıları bu tarafa doğru gitti eminim. Neredesiniz bakayım? Hı hı hı. Abi on dört saniye kaldı. Aha aşağı düştüler. Vallahi aşağı düştü. Bir tanesi aşağı düştü şekilde. Şekilde bir tanesi aşağı düştü. Şurada merdiven olabilir. Allah, ben de aşağı düştüm. Nerede o? Nerede o? Şurada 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 sıkın. Ha bu değil mi? Bu değil mi? Aa be.
Dostum sen kovalayan ol.
Arkadaşlar ben bu bölümde kovalayan olayım bence. Bir kere daha saklanmayı deneyeyim, sonra kovalayan olayım. Hadi gelin bu bölümü seçelim.
Dostum sen kovala hepimizi yakalarsın.
Tamam, ben kovalayan olayım arkadaşlar. Herkesi yakalamaya çalışırım. Oyun nasıl? Gene değişik ve çılgın bir oyun gerçekten. Dönüşüp dönüşüp saklanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi nasıl olacak. dört saniye var.
Hadi yaparız.
Yaparız be. Run start. Haydır ya, bir kere de... Oha canım azaldı. Bir kere de kovalayan olak be. Oo, bu boğa daha fenaymış. Tamam, burada çok güzel bir yerde arkadaşlar şu e, laser morph olacağım. Çok güzel bir yerde laser morph olacağım bakalım. Gel buraları anlıyor uyanıklar. Ya her bölümün orada niye böyle labirent var onu anlamıyorum. Oo, burası daha değişikmiş.
Dostum bu harita daha iyi bence.
Bence de bu harita daha iyiymiş galiba. Tamam, yukarıya kadar geldik. Kanka sonra ne yapacağız? Şuradan geç diyor. Hmm, arada bir morph olabilirim. <laughs> Ben buradayım, ben buradayım. <laughs> Arkadaşlar bakın şu anda ben buradaki... E, ya ben de yaptım onu ya. Sağ taraftaki çocuk da benim yaptığımı yapmaya çalışıyor. Lütfen. Çocuk benim olduğumu anladı büyük ihtimalle. Tamam, geliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorlar. Biraz sağa kaymam lazım sadece. Nasıl yapacağız? Hayır, hayır, hayır.
Hayır, şöyle dönmem lazım. Ya aga nasıl yapacağız bunu? Ha, şöyle dönersek. Ya niye olmuyorsun? Lütfen ya. Az önce yapmıştık ha. Oldu. Olmuyor arkadaşlar.
Dostum adamlar pro.
Aa, tamam durdum. Durdum durdum durdum. Tamam bu sefer oldu. Oldu arkadaşlar. Bence bunu çok anlamazlar. Eğimli ya. Bekliyorum. Hala da gelen yok giden yok. Ee, bakalım kazanabileceğiz mi? Çok merak ediyorum dostum. Dostum bunlar aşağıda.
Dostum aldık aldık.
Yukarıda biri var. Bir dakika bakayım arkadaşlar. Yukarıda da birileri var. Aga. Yanımdan bir daha parkur geçiyor şu anda. <laughs> Bekliyorum. Hala ne gelen var ne giden var arkadaşlar. Hadi kazanalım. Kazanalım dostum. Aha yeşil butona dönüştü arkamdan. Ve bir dakika kaldı arkadaşlar. Bir dakikanın sonunda kazanmış olacağız. Ama hala daha gelemediler. O yüzden bence çok rahat ve easy bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Gelemediler, kazandık. Yes, heronpuppy Show. Aldık be.
Dostum aldık be.
Aa geldiler geldiler. Geldiler, buradalar arkadaşlar. O arkadaşlar girdi. Duvarlara ateş ediyorlar. <laughs> Aa duvarı yakaladılar. Onu yakaladılar. Tamam o gitti. Ona bir tanesi aşağı düştü. Bir tane kutu aşağı atladı şu anda. Her yerden bir şeyler oluyor. Tamam çocuk buraya geldi. Çocuk duvara arkadaşlar bana sıkabilir. Duvarlara bakıyor. Duvarlara bakıyorlar. Duvarlara bakıyorlar arkadaşlar. Anlıyor, anladı, anladı. Anlamadı. Harbiden anlamadı. Sıkar mı bana? Sıktı bana. Sıktı bana. Sıktı bana. Sıktı bana. Bir kere daha sıkarsa aşağı atlayacağım. <laughs> Arkadaşlar bir kere. <laughs> Hayır yakalandım.
Dostum anladılar mı?
Anladılar, yakalandım. <laughs> Ya. Aga çok iyiydi. Abi çok iyi yaptı ya çocuk. Aa bana yakalanmış.
Dostum bu da sağlam.
İki kişi kalmış arkadaşlar. İki kişiyi şuradan vurmaya çalışalım. Acaba kim? Keşke o iki kişiyi bana bıraksalardı, hepsini yakalardım. Flink All vardı arkadaşlar. Flink All'dan hepsini yamultabiliriz. Tebrik ediyorum buradan iki kişiyi gerçekten. Kim acaba onlar bilmiyorum. Yukarıdan aşağı düşerlerse onları yakalarım diyorum ama. Şuralara falan füze atalım. Belki oralardalardır. Şuralara falan atalım. Vuruyormuşuz bir de buradan. Hiders have won dedi.
Vay be adamlara bak.
Harbiden nasıl kazandılar ben hiç anlamadım. Nasıl kazandılar hiç anlamadım gerçekten arkadaşlar. Ve bana burayı seçmeye çalışıyor. Nereye seçelim? Burayı seçelim o zaman. Pandanın olduğu yeri seçiyorum ben.
Dostum buraya al.
Tamam geldim. Bakalım arkadaşlar bu bölümde nerede oynayacağız? Ve e, Revel neymiş bakayım? Hmm, Revel All. Büyük ihtimalle canlanma falan var. Ah gene saklanalım. Bu arada bir kovalayan olsa merkeze yakalarım. Abi ne kadar çok canım azaldı.
Şimdi hiç yakalanmamaya çalışalım. En yukarıya kadar çıkalım bence. Parkurun en tepesinde saklanalım arkadaşlar. Amacımız en tepede saklanmak olsun.
Bence onu yapmaya çalış.
Tamam. Ee çıkamıyorum. Ya ben niye çıkamıyorum buradan? Arkadan gelmiş bana ateş ediyor. Oho, biz çıkamadık buradan. Öldük arkadaşlar. Orada bir şey var, merdivenden yukarı çıkamadım. Bana sıkacak şimdi. Neden çıkılmıyor? Kimse çıkamıyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya. Neyse tamam, ee, sağlık olsun. Neyse gelin buraya gelin. Hepinizi yakalayayım. Bakalım o zaman çıkabileceğiz mi? Arkadaşlar yakalamak da zor, bak aşağıya düştüm. Üf ya aga ya.
Dostum kolay değil.
Gerçekten zor bir oyun, kolay değil. Bu ne? Vurdum. Burada biri var mı? Bunu da vuralım. Burada da yok. Hı. Beyler beş kişi var yukarıda, onlar da zaten. Heh, şimdi çıkmaya başladık. Onları bize bırakın beyler. Aa gidiyor. Ops. Vur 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 aşağı atladı. Beyler aşağı atladı. Onu yakalayın ya. Önünde. Ha, önündeki çocuk vuruyor onu arkadaşlar. Hop. Dur o kızı vuracağım. O kızı buradan vurabilir miyim acaba? Arkadaşlar merdivene dönüştü uyanık ya aşağıda. Ya onu nasıl vuracağız ya? Ya aşağıdakini niye vurmadınız aga? Neyse ben gidiyorum arkadaşlar önümdekileri vurmaya. Önümdekileri vurmaya gidiyorum. Buradan oradan emin miyiz beyler? Buradanmış gerçekten. Aferin size. Hı hı, geldik. Bakalım. Ay! Aşağıya düştüm. Gerçekten go back diyor arkadaşlar. Go back diyeyim bakayım. Aga ya. Aa orada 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 orada. Az önceki merdiven kızı var. Bir saattir bulamadılar. Ya çok sinir bozucusun. Öldü. <laughs> Yakaladım. Ho merhaba merhaba, nasılsın? <laughs> Burada biri var, burada biri var.
Dostum buldun mu?
Evet. Ve birazdan ölecek. Birazdan ölecek. Öl artık. Şarjör dolmadı. Bum, öldü arkadaşlar. Yakaladım, bir dakika var hadi be. Yukarıya nereden çıkıyoruz burada ya? Burayı niye labirent yapmışlar? Bu labirent olayı çok kafa karıştırıyor arkadaşlar. Bu labirent aşırı kafa karıştırıcı dostum. Gerçekten nereden yukarı çıkacağımızı bulamıyoruz ya. Belki şu an bak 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 orada şekilsiz bir duruş var bak. Çocuğun üstünden geçti ama dur bakayım bir de şunu vurayım. Hayır orada değil. Şurada bak. Tam köşede arkadaşlar. Vuramadık arkadaşlar. otuz saniye kaldı.
Dostum yukarı çıkamadım be.
Yukarı çıkamadım ya. İki kişi kaldı. Aşağı atlarlarsa yakalarım ama. Var mı burada aşağı? Aşağı düşerlerse yakalayacağım. Bekliyorum. İnşallah düşerler aşağıya. Oralara füze atayım buradan arkadaşlar. Buradan füzeyle vurmaya çalışayım bari. Ne yapalım?
on sekiz saniye kaldı. Biri beni dondurdu. Biri beni dondurdu.
Dostum adamlar ne yapıyor? Troll mü atıyorlar?
Aga bunu sen yapıyorsun bence. İki kişi kalmış var ya, o bu bir iki kişi pro galiba gerçekten. Aa düştü aşağıya. Düştü aşağıya. Vallahi düştüler düştüler düştüler. Duvar var. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Mermi bitti. Tekte ölmedikleri için. Pro bandaymış.
Dostum böyle onlar.
Allah'ım ya Rabbim. Pro bandanın artistliğine bakın arkadaşlar ya. Pro bandanın artistliğine bakın ya. Gelin bunu seçelim. Bakalım bu nasıl bir bölümmüş. <laughs> Çok çılgın. Çok çılgın bir oyunmuş gerçekten arkadaşlar. Ortadaki bölümü seçiyoruz. Aga bu sefer adam akıllı herkesten önce çıkacağım yukarıya arkadaşlar. E, ciddi söylüyorum, herkesten önce ben yukarı gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Önüme çıkmasın kimse ya lütfen ya. Bak merdivenin orada çıkamıyorum ya.
Dostum önce yukarı çık sonra saklan.
Ben bu sefer kaybetmeyeceğim. Aynen dediğini yapacağım benden. Önce yukarı çıkacağım ve sonra saklanacağım. Ya arkadaşlar sıkıntı mı var bende? Aga niye tırmanmıyor? E ciddi söylüyorum ben tırmanamıyorum oraya. Baksanıza arkadaşlar.
Dostum sende sorun var demek ki.
Ya bana mı geliyor bu sorunlar ya? Ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım ya. Şununla tırmanmaya çalışayım bakayım. Beni vurmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar çivi olarak gideyim bakayım. İnşallah çivi olarak tırmanabilirsem. Çivi olarak da kaçarız ya. Sıkıntı yok. Arkadan geliyorlar. Abi ya sıktı bana. Bir tane sıktı. Bir tane sıktı. Bir tane kız burada arkadaşlar. Ona arkadan. Aha girdim. Ya ablacığım ya niye oradan gidiyorsun ya? Aa öleceğim ben gene.
Dostum sen bu oyunda noob oldun.
Ben bu oyunda gerçekten noob oldum. Bana ateş etmeye çalışıyor şu an. Havaya ateş etti. <laughs> Havaya ateş etti. Arkadaşlar kaçarsak büyük iş başaracağız. Arkamdan gelemeyeceklerine göre kaçtım. Oha çocuk aşağı atlamış. Şuradan bir yerden girip çıkıyorduk burada. Nereden çıkıyorduk? Şuradan mı acaba? Hadi bir yukarı çıkmanın yolunu bulalım lütfen be. Oradan değilse şuradan. Hadi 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 hadi. Evet buradan. Oradan. Orada orada orada. Geldiler abi geldiler. Abi geldiler abi. Geldiler abi. Geldiler abi. Kaçamadık abi. Şuradan mı gideceğiz acaba? O arkamdan geliyor. Vallahi arkamdan geliyor. Gene çıkmaz yola girdik arkadaşlar. Şöyle şuradan. Şuradan. Şuradan buldum. Vallahi buldum arkadaşlar. Kaçtık kaçtık. Arkadan geliyorlar. Orada biri var galiba. Orada biri var. Çocuk arkamdan geldi. Oh be. Aa bana ateş etmeye çalışıyor. Oradaki <laughs> orada biri var. Orada biri var.
Dostum her yerde biri var.
Of kaçtım. Kaçtım. on kişi var ve yukarı çıkmaya başardık. Yes. Zıplayarak gidiyorum. Oh be. <laughs> Aha bir aşağı atladı. Bir aşağı atladı arkadaşlar. Buna dönüşebiliriz bakın. Oh be. Bir kere de kazanalım ya. Ah. Aşağıya düştüm. Vallahi aşağıya düştüm. Ne oluyor bana? Ne oluyor bana? Ya gerçekten zor bir oyunmuş. Bir dakikamız var ve bir dakika boyunca bence başarırız.
Dostum prolar nasıl hoş geldin.
Hoş bulduk kral. Hoş bulduk.
Ya buradan lütfen adam akıllı çıkayım ya. Yukarı nasıl çıkacağız buradan? Heh. Onun da üstüne. Ha! Bak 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 çocuğa bak. Bir kere bunlar hiç dönüşmeden oynuyorlar. O yüzden böyle oynayabiliyorlar. Hiç dönüşmezsek biz de oynarız kanka. Aha düştü. Birin... Ben, ben de düştüm. Ben de düştüm. Ben en iyisi burada duvar olarak hayatıma devam edeyim. Ya da neyse dur devam edeyim. Çıkmaya zorluyorum arkadaşlar. Pes etmek yok aga.
Dostum pes etmek yok.
Oo, problem değil bakın. Aga nereden dönüşüyoruz acaba? Aha geldim. Çocuk gene düştü. Çocuk gene düştü. Çocuk gene düştü. Duvarın arkalarından zıplıyorum. Yo ben de düştüm. Burada bekleyeyim arkadaşlar. Bu bölüm zormuş. Aha şöyle durayım. <laughs> Aşağıdalar. Dört kişi kaldı. Dördümüz de buradayız. Prolar diyoruz biz buna. Bunu prolar diyoruz. Aşağı değil mi?
Dostum aşağı atla.
Aşağı attığımız zaman merhabalar merhabalar. Benim adım heronpuppy, merhabalar. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım oyunu sevmişsinizdir. Bölümü burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölüm ve videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.